Başka onun merhameti nasıldır kardeşlerim? Onun kullarını hemen cezalandırmamasıdır. Bir bak, eğer yeryüzünde Allah diyor ki Allah kullarını hemen cezalandırsaydı tek hareket eden bir canlı kalmazdı Allah diyor Celle Celle. Hemen cezalandırmıyor. Bağışlanma dileyenleri Allah bağışlıyor. Mesela Enfal suresinde bir ayet aklıma geldi. O Mekke'nin azgın kafirleri şöyle dediler. Ve iz kalu Allahumma in kana haza huvel hakka min indike fe emtir aleyna hicareten mines sema ev i'tina bi'azabin elim. Bakın azgınlığa bakın. Dediler ki ey Rabbimiz, eğer bu hak, bu Kur'an gerçekten senden gelmişse durma dedi. Gökten üzerimize taş yağdır. Bize elim azap ver. Bize şöyle yap, bize böyle yap diye bela bela diye Allah'tan bela istediler. Ama Rabbimiz ayete buyurdu ki وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Onlar istiğfar ettikleri müddetçe, bağışlanma diledikleri müddetçe Allah buyurdu ben onları azap edecek değilim. Allahu Ekber. Düşün bu azgın insanlara Allah'ın verdiği cevaba bak. Bakın Furkan suresi var. yirmi yedinci ayetinde Rabbimiz diyor ki وَقَالَ Rasul Ya Rabbi inne kavmi ittahazu hazel Kur'ane mehcura. Kıyamet günü Resulullah Efendimiz bu ümmeti Allah'a şikayet edecek. Benim bu kavmim bu kitabı terk etti diyecek. Okumayı terk etti, anlamayı terk etti, üzerindeki tefekkürü terk etti, hayatlarına geçirmeyi terk etti. O gün Resulullah Efendimiz Allah'ın huzurunda bu ümmeti şikayet edecek. Çünkü madem Kur'an bize indirildi, bununla bağlantımızın çok kuvvetli olması lazım. Çok kuvvetli sıkı sarılmamız lazım bunun. Elhamdülillah. O da Taha suresi yüz yirmi dördüncü ayette. Orada da Rabbimiz buyuruyor ki وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kim de Allah diyor benim zikrimden yüz çevirirse, zikrimden yüz çevirirse ona dünyada Allah diyor ki ona dar bir geçim vardır. Maişeten danka, dar bir geçim vardır. Ve daha kötüsü ve nahşuru yevmel kıyameti ama. Ve Allah diyor ben onu kıyamet günü iki gözü görmediği halde kör bir şekilde haşredeceğim. İki gözü görmüyor. O diyor ki Rabbi lime haşerteni ama ve kad kuntu basira. Ben niye görmüyorum ey Rabbim bugün mahşerde? Ben dünyada görüyordum. Gözlerim sağlamdı, bir arıza yoktu. Beni bugün neden kör haşrettin ya Rabbi? Ve Rabbimiz ona diyor ki kezalik senin dediğin doğrudur. Dünyada görüyordun. Bugün körsün, doğrudur. Etetke ayatuna fenesiteha ve kezalikel yevme tunsa. Sana dünyada uyarıcılar geldi, ayetler geldi. Sen onları unuttun, aldırmadın onları, takmadın. Sanki yokmuş gibi yaşadın. Ve kezalikel yevme tunsa. Sen de bugün böyle unutuluyorsun. Rahmetle sana muamele edilmiyor. Gözlerin kördür Allah buyurdu. Subhanallah.
Nerede olursan ol, kimle konuşursan konuş, mutlaka konuşmalarının sonu onu İslam'a teşvik etmek olsun. Onu Allah'ın emirlerine uğraştırmak olsun. Mesela çocuk sana gelip evde Akşam diyecek ki baba bugün okulda bana öğretmen hikaye anlattı. Sana anlatacak başka uyduruk hikayeler böyle. İşte bir adam vardı, burnu şu kadardı, elleri bu kadardır diye. Hemen sen de dur oğlum ben sana bundan daha güzel bir şey anlatayım. Zamanın birinde Yusuf denilen bir çocuk vardı. Kardeşleri onu kuyuya attılar. İşte o Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını anlat. Ya da bir yemektesin, yemek yiyorsun bir yerde. Baktın ki insanlar dedi ki ya yemek ne güzel, ne tatlı, ne tuzlu, ne şöyle böyle diye yemekten konuştular. Hemen güzel bir şekilde dedi ki kardeşlerim ya subhanallah bir insan cennete girerse eğer bir sofrada yetmiş bin çeşit yiyecek olacak. Bir insan senelerce o sofrada böyle gezse onun sonunu getiremeyecek. Allah o kadar nimetler hazırladı. Hemen o cennetin nimetleri onun gözü önüne getir.
Allah eğer Allah kıyamet günü deseydi ki ben mi seni hesaba çekeyim, sen annen mi? Ben dedim ya Rabbi benim annemi istemiyorum ya Rabbi. Ben annemi tercih etmezdim çünkü benim Allah benim anamdan daha merhametli bana Celle Celaluhu. Allah mahşerde deseydi ki o hesap yerinde, ey benim kulum şu an peygamberler mi seni hesaba çeksin istiyorsun yoksa ben mi? Vallahi dedim ya Rabbi ben peygamberler razı değilim bu konuda. Yani onlar belki öfkelenirler. Senin gibi merhamet. Halbuki beni yaratan Rabbimi ben niye çok zikretmeyecekmişim ki? Beni yaratan, elinde cennet ve cehennem olan, elinde mahşer olan Allah'a ben neden hamd etmeyecekmişim? En çok ben neden onu konuşmayacakmışım ki? Aldığım her bir nefesi bana veren, kalbimin özündekilerini bilen bir Allah'a ben niye gece gündüz onu konuşmayacakmışım? Niye gece gündüz ben onu anlatmayacakım ki? Aynen bugün bizim de Allah'la ilişkimiz böyle değil mi kardeşlerim? Bir düşünün, yirmi dört saatlik bu hayatımızı kim bize verdi? Allah Celle Celaluhu verdi. Peki bugün birçok insan bir saatini beş vakit namaz için Allah'a veremiyor değil mi? Senenin üç yüz altmış beş günü kim bize verdi? Allah Celle Celaluhu verdi bize. Peki insanların çoğu otuz gün oruç, yirmi dokuz gün oruç veremiyorlar değil mi Allahu Teala? Sadece otuz gün, yirmi dokuz gün, o da kendi nefsimiz için. Ama insanlar diyor ki ben sana bunu vermem ya Rabbi. Bu aklı kim bize verdi bir düşünün. Bu güzel gözleri kim bize verdi? Ama acaba kendi aklımızı Allah'ın kitabını öğrenip anlamak için ne kadar kullanıyoruz? Hakikaten bugün bizim Allah'la ilişkimiz çok bozuk. Bir an önce bunu düzeltmemiz lazım. İslami konularda kendinden bir adım önde olanları örnek al. De ki kardeşim bu bin hadis biliyor. Benim iki, iki bin hadis bilmem lazım. Bu adam iki çocuğunu hafız yaptı. Ben üç çocuğumu da yapacağım. İslami konularda da hep çıta yüksek tutalım kardeşler. Şey, kışın yağmurları indirmesi, kupkuru toprakların canlanması, türlü türlü meyve sebzelerin bitmesi hep rahmetindendir bunlar. Bir düşün, eğer Allah Celle Celaluhu şöyle yapsaydı, dünyada tek bir çeşit yiyecek yaratsaydı. Mesela ömrümüzün sonuna kadar altmış yıl yaşadık. Sadece Allah-u Teala bize mısır verseydi. Sadece her yerde mısır var, bir de su var. Başka bir şey yok. Ve biz diğer meyveleri, sebzeleri tanımıyoruz bile. Yani Rabbimiz dileseydi, hani biliyoruz bazı hayvanlar tek bir şey yiyorlar. Değil mi? Bazı canlılar var sadece ömrün sonuna kadar bir gıdayla besleniyorlar değil mi? Ya da bir iki gıdayla. Allah dileseydi bizi böyle yapabilirdi. Ömrümüzün sonuna kadar mısır yerdik, su içerdik ve derdik ki elhamdülillah Allah'ım sen bize ne kadar nimet verdin değil mi? Ama Rabbimiz ne yaptı?
O kupkuru topraktan binlerce çeşit meyve çıkardı, binlerce sebze çıkardı. Allah Celle Celaluhu gökyüzünü bizim için bir tavan yaptı, yeryüzünü bizim için yollar yaptı Allah Celle Celaluhu. Bunlar hep nedir? Onun merhametidir. Başka Bakara yüz seksen altıda Rabbimiz diyor ki ve izâ sâleke ibâdi anni fe inni karib. Ey Muhammed, eğer kullarım sana beni sorarlarsa ben onlara çok yakınım Allah diyor. Bak soru peygambere ama cevabı Allah veriyor Celle Celaluhu. Ben yakınım Allah diyor. Dua konusunda, ibadet konusunda Allah arasında hiçbir aracı görmek istemiyor Celle Celaluhu. Melekler sana diyecek ki selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbedar. Allah'ın selameti, Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Gördün mü dünya hayatı ne güzel bitti senin için. Ve sen cennete girer girmez Rabbinden şu sözü işiteceksin. Ya ibadi la havfun aleykumul yevme ve la entum tahzanun. Ey benim kullarım, girin bakalım cennete. Bir daha üzülmeyeceksiniz ve bir daha burada perişanlıklar, hiçbir sıkıntı görmeyeceksiniz. Ve sonra senin Rabbin buyuracak ki udhulul cennete entum ve ezvacukum tuhberun. Siz ve eşleriniz sevinç ve mutluluklar içinde girin bakalım benim cennetime.